Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımızın 45.000 bakımında neler yapılır, neler değiştirilir bu videomuzda merak edenler için hızlı bir şekilde anlatacağım sizlere. Aracımız daha 45.000 olmadı ama 12 ayı doldurduğu için 44.250'de aracımızı servise bugün sabah bıraktık ve şimdi aracımızı aldık arkadaşlar. Hemen buradan da göstereyim. Şöyle 365 gün kalan süre olarak görünüyor. Aracımızın 45.000 bakımında yağı, yağ filtresi, cam suyu ve sızdırmaz contası değişti. Aracımızın kontrol edilenlerini de buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen burada da servis tarafından teklif edilen ön sileceklerin değişimi, arka sileceklerin değişimi, fren hidroliği değişimini biz kabul etmedik. Çünkü bunlar hani silecekler ses çıkartıyor. Fren hidroliği de 60 binde değişse daha güzel olur. Yine 60 binde gerçekten hani dişe dokunur bir bakım yaptırmamız gerekiyor. Bujilerin değişmesi, balataların değişmesi ve benzeri gibi birçok şeyin değişmesi gerekiyor. Bunları ek olarak bir de toz ve polen filtresini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.